Hadi başlayalım. Gelen yok mu ya? Ha, varmış. Kurbanlıklar geliyor. Hepsini avlayacağım şimdi. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Şuradan bir silah bulayım. Trene gelenleri vurayım diyeceğim.
Enemy soldier incoming.
Silah bulamadım.
Targets are up. Get to work.
Ah, şimdi buldum. otuz mermi yetecek mi bakalım. Hemen yaklaş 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 yaklaş. Evet evet evet. Süper. Bu silah sıkıntı biraz. Bunu otomatik moda alalım. Bu evi açalım.
Requesting recon flyover.
Bir kişi var.
Copy. U A V orbiting the A O.
Trene atlayacak mı bakalım.
Recon is online.
Trene atlamadı. Şu önümüzde var. Bir kişi atlayacak galiba trene.
You're being tracked by an enemy squad.
Yok, atlamadı o da.
Evade and survive.
Tren bizim galiba. Da bunlar nerede? Şurada bir yerde onlar. Evet, kapışıyorlar. Şuradaki adamı vurayım acaba ya inip. Belki vurup trene yetişebilirim hemen.
Be advised, U A V is exiting the A O.
Gördüm.
You're safe. You lost the enemy tracker.
Bu silah normalde sniper gibi kullanılıyor.
Use some mid-cal rounds.
Tek tek atıyor. Ben otomatik moda aldım. Yani bayağı bir sekiyor bu yüzden. Gördüğünüz gibi ama vurduk adamları. Bir sıkıntı yok. Şu silahı da değiştireyim hemen.
Positive I D on multiple strongholds.
Evet, şuradan drop'umuzu alabiliriz.
Locations are marked on your attack map.
Hatta direkt drop'u almaya gitsem daha iyi gibi. Ama tabii önce şu alttakini yapayım. Ondan sonra evet evet evet. Of, hayır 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 hayır. Çok güzel. Nasıl kaçarsın? Nasıl kaçarsın? Nasıl kaçarsın lanet? Nereye gitti bu adam ya? Bu adam altımda mı? Tüydü mü şu an?
Hayret bir şey ya. Vallahi adamla kapışıyoruz ama öldüremedik ya. Basayım mı acaba, ne yapayım? Gördüm. E, öl artık be. Öl be. Hiçbir şey de bitmiyor. Ne armoru bitiyor ne şeyi, mermisi bitiyor. Ya kaçtı ya altımda. E, yeter artık. Yani yeter artık yani. Oo, bir de eğri varmış ha. Bir de eğri varmış. Nereye gidelim? Şuraya mı gideyim acaba ya?
Found some loot here.
Ya şurada bir saklanan biri vardır. Ölmek istemem şimdi. Evet, gördüm bile.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Neyse, atladık artık. Armor bile basmamışım ya.
Friendly loadout drop on the way.
Requesting recon flyover.
Copy. U A V orbiting the A O. Recon is online.
Neyse ki etrafta kimse yok. Gidelim.
Vas-y, sur la route, sur la route.
Lan.
Mais j'ai pas d'armes, les gens. J'ai sniper, j'ai sniper. Ouais, y'a un mec, y'a un mec, y'a un mec.
Nerede bu ya?
Y'a un mec, y'a un mec.
Vallahi o adam nasıl bir anda yok oldu anlamadım ha. Beni görüp kaçtı mı bir anda, ne yaptı öyle anlamadım. Şu an adam kaynıyor her yer. Bir Claymore'um olsa iyiydi ya.
C'est quoi ce pélo là? Je suis où là? Je...
Burada.
Je... Et zéro action, gros. Wesh! Mais tu vois?
Görüşürüz. Yani seni öldüreceğim belliydi zaten. Sen çok kaşınıyordun. Bunu yapmamalıydım. Bunu yapmamalıydım. Hmm. Parlatıyor şimdi. Nasıl ölmedim be? Bunu şaşırtabilir miyim acaba şurada?
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Oo.
All stations, a jailbreak is active.
Hala orada bekliyor. Ananı sikeyim. Koşacak üstüme.
Heads up. A jailbreak is active.
I see.
Gas is inbound.
Requesting close air. Target marked.
Copy. Phoenix two three on approach. Strike inbound.
No hits on that run.
Ya bu nasıl bir saçmalıktır ya? Ya bu nasıl bir saçmalıktır?
Fight for your chance to redeploy.
Adama air nasıl işlemiyor ya? Nasıl işlemiyor? Adama bu air nasıl işlemiyor? Ya nasıl işlemiyor bu air adama?
There is no one left to fight. Stand by for redeployment.
Belki çeviririz buradan oyunu. Hiç belli olmaz. Daha önce yapmadığımız şey değil.
The Gulag is locked down. Area is clear.
Bu benim için bir şans olabilir ama orada adam var. Bu drop çatıda mı acaba? Sanırım. Hadi oğlum. Süper.
Enemy U A V active. You're losing ground.
Büyük ihtimal buradan adam çıkacak. Evet.
Only ten are left.
Güzel.
Gas is moving in. New safe zone located.
Riskli bir hareket yaptık. Bekleyeceğim biraz. Mermim yok. Oyunu bakalım çevirebilecek miyiz buradan?
Gas is closing in.
Şimdi. Zamanlamana em seni.
Five remaining. Enemy precision airstrike. Find cover.
Could use some mid-cal rounds.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Could use some mid-cal rounds.
Nerede bu adam? Bu eleman nerede ya? Onların şeyini almalıyım, mermisini falan.
You've got gas moving in.
Hiç mermisi yokmuş ya. Allah kahretsin. O kadar saçma iş yapıyorum ki şu an. Evet, iki kişi kalmışız bir de.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Olay budur. Olay budur. İşte böyle. Oyun bizim. Görev başarılı. Oyunu çevirdik. Oh. Ha. Bir dahaki operasyonda görüşmek üzere.